Bunu da ben yapıyorum. Tamam mı? Bu e, ben kendim dolduruyorum. Takım arabası kilitli, beş çekmeceli. Bak bunun içindeki lokmalar şöyle Stison. Ama bak bu lokmaları e, bu seti ben kendim yaptığım için bunlar bayağı bir kaliteli lokma takımları falan. Bak bu tam böyle şuraya oturmuyor, oturmaz bunlar böyle. Bak bunun içinde E lokmaların hepsi var Rico'ya göre. İşte şu lokmalar var, hepsi burada. Sonra bak, burada ben anahtarları e, izeltaş koydum. Açık ağızları alttan otuz ikiye kadar, bunlar yirmi ikiye kadar. Bak bunlar da yirmi ikiye kadar ama bunlar da eksik yok. Hepsi yani ufaktan en büyüğe kadar. Bak bunlar şöyle bak hafiften şöyle setin içine bu uçları giriyor ama buraları fazla tam girmiyor. Ama bu izeltaş anahtar takımı. Vidalar e, lokma lokma tornavida, normal tornavida, tors tornavida, bunlar Rico. Burada da e, şöyle pense, yan keski, karga burun, çekiç, ayarlı pense, kelepçe pensesi, sentil, bir de e, alyan takımı var. Gözde boş olan gözü. Tamam. Bir de bunu da değerlendir isterim yani. Torslar böyle bunlarda. Şöyle bak şu şekilde. Lokmaya takılan tipten elli beş en yüksek. Alyan var bir de burada. Bu alyan da en yükseğini söyleyeyim sana. on dört alyana kadar var. Miniklerin de komple torsları, lokmaları, alyanları hepsi var. E lokmalar da komple set halinde.